Film, Kurt isimli çocuğun canlı yayın yapmasıyla başlıyor. Kurt çok uzun zamandır ünlü olmaya çalışıyor, bunun için çeşitli şovlar yapıyor, kendi hayatını çiziyor, canlı yayında oyun oynuyor fakat ne de yapmasa hiç izlenme elde edemiyor. Kurt'un küçükken bakıcılık yaptığı Bobby ise kısa sürede ünlü olmuş ve Kurt Bobby'nin arkadaşı olduğunu düşünüyor, fakat bu durum Bobby'nin hiç umrunda değil. 10 yıllık başarısız uğraşılar sonrasında Kurt'un hiç gücü kalmamış durumda, son bir girişim hazırlığında arabasının her tarafına kameraları takıyor ve birkaç şişe su hazırlıyor. İlk müşterisini alınca adam arabanın her tarafındaki kameralara anlam veremiyor ve Kurt güvenlik açısından kameraları taktığını söyleyip gaza basıyor, daha sonra ise hazırladığı sudan içmesini teklif ediyor. Sonrasında anlıyoruz ki Kurt sulara zehir katmış, canlı yayını izleyen sadece bir kişi ve o da bu durumun sıradan bir şovdan başka bir şey olmadığını düşünüyor. Sonraki müşterisi emlakçı bir kadın, arabaya bindikten hemen sonrası birkaç yudum su içiyor ve Kurt, birkaç yudum ben de mi içsem diye şaka yapıyor. Kadının telefonunu açıp uygulamadan kendine 5 yıldız veriyor, emlakçıdan kurtulunca yayına devam ediyor. Sonraki yolcu Mario isimli adam ve hiçbir şekilde bedava suyu içmek istemiyor ve Kurt bir müşteri daha almak istiyor. Jesse arabada müşterinin olduğunu görünce yolculuğu iptal ediyor. Mario, Jesse'yi ücretsiz gideceği yere bırakmasını söylüyor ve hem Kurt hem de Jesse bu durumu kabul ediyorlar. Birkaç dakika sonra, Jesse çok aboneli bir ünlü olduğunu söylüyor ve Kurt başarının sırrını sorunca Jesse sadece komik biri olduğu için abone kazandığını söylüyor. Mario ise Jesse'den izinsiz resim çekmeye başlıyor. Bu durum Jesse'nin hoşuna gitmeyince Mario'nun yüzüne su serpiyor ve sonrasında Mario da bazı ihtiyaçları gidermek için arabadan iniyor. Kurt'un aklına yeni bir fikir gelince Mario'yu arabayla eziyor. Sonraki işi Jesse'nin icabına bakmak, fakat izleyici sayısında hala artış yok. Tek izleyicisi olan Bobby ise hala bu durumun berbat kurgulanan bir şov olduğunu sanıyor. Gece yarısı Kurt yayına devam ediyor. Londa isimli kadın Kurt'la sohbet etmek için ön koltuğa geçiyor. Kurt o sırada müşterilerini şehir dışına getirmiş ve arkadakilere sunroof'tan dışarı bakmalarını söylüyor. İkili yukarı çıkınca sunroof'u kapatıp onları sokak köpeklerine yem ediyor. Londa da matkaptan nasibini alıyor. Kurt Bobby'ye şovu beğendi mi diye soracakken canlı yayını hiç kimsenin izlemediğini fark ediyor ve Jesse'nin videolarını izliyor ve kendi arabasından çekilen videonun kesitine denk geliyor. Daha sonra kapı çalıyor ve Bobby açınca Mike'in geldiğini görüyor. Kurt da gelince Bobby ona küfürlü bir şekilde artık arkadaş olmadıklarını söyleyince Kurt bıçağını çıkartıyor. Bobby kendini korumaya çalışsa da başarılı olamıyor. Bu olaydan sonra bile izleyiciler hala her şeyin bir şov olduğunu sanıyorlar ve buna rağmen uzun bir zaman sonra izleyiciler iki basamaklı sayıya ulaşıyor. O sırada babası Kurt'a mesaj atıp onu ünlü DJ'in konserine götürmesini isteyince Kurt bu durumun iyi bir fırsat olduğunu düşünüyor.
Ünlü DJ'in ismi Una ve babası Kurt'un kanalını işaretleyebilir mi diye soruyor. İlk başta kabul etmese de, Una diyor ki onun için birkaç işi hallederse hikayesinde ondan bahsedeceğini söylüyor. Yolda taco satan arabayı görünce, Una, Kurt'a onun birkaç resmini çekmesini ve taco siparişi vermesini söylüyor. Arabada oturduğu sırada, Una, orada bulunan sudan biraz içince bayılıyor. Bu durum oradan geçen polisin dikkatini çekince Kurt'a alkol testi yapmak istiyor. O sırada sudan az içtiği için ölmeyen Una kendine geliyor ve ne olduğunu anlamadan panikleyip tetiğe basınca oradan koşarak uzaklaşıyor. O sırada Kurt arabası ile polisten kaçarken yayınını 10.000'den fazla kişinin izlediğini fark ediyor. O sırada Michael Jesse'yi stand-up konseri vereceği alana getiriyor, Kurt da oraya geliyor. Birkaç şaka sonrası Jesse geçen gün Mario ve Kurt'lan yaptığı yolculuğu anlatıyor. Ve bu yolculuktan sonra, aboneleriyle daha fazla konuşması gerektiğini anladığını ve mutluluğun yüksek sayılı izleyici veya abonelerde olmadığını da ekleyip konserini tamamlayınca telefonunu kırıyor ve tüm sosyal medyadan uzaklaşacağını söyleyerek sahneyi terk ediyor. Kurt, bu konuşmaya şaşırıp oradan ayrılıp taksi çağırıyor. Gelen şoför David, Kurt'a şaka ile karışık geçen gün yolcuları öldüren manyak olmadığını ve korkulacak bir şeyin olmadığını söyleyince Kurt bu duruma sinirlenip David'i Allah'ına kavuşturuyor. O sırada Jesse Michael'la zaman geçirmekten sıkılınca evine gitmeye karar veriyor ve şoför koltuğunda yine Kurt'u görünce şaşkınlığını gizleyemiyor. Kurt, Jesse'nin stand-up konserini izlediğini, telefonunu kırdığını gördüğünü ve yardım çağıramayacağını bildiği için Jesse'yi kendi evine götüreceğini açık açık söylüyor. Bunu duyan Jesse hemen harekete geçiyor ve kaza yapıyorlar. Bu kargaşada Kurt Jesse'yi bayıltıyor ve izleyicilerine Jesse ile ne yapmasını istediklerini sorduğu sırada Jesse'nin ortadan kaybolduğunu fark ediyor. Arabadan inip Jesse'yi ararken Jesse'nin arabaya bindiğini fark etmiyor. Jesse ise araba kullanmayı bilmediği için Kurt'un evine çarpıyor. Sesleri duyan Kurt'un babası odadan çıkınca Kurt onun icabına baktığı sırada Jesse bu durumu fırsata çeviriyor ve arabayı Kurt'un üzerine sürüp Kurt'un da oracıkta işini bitiriyor. Sayın izleyiciler, benim de videolarım biraz daha izlenmemeye devam ederse ben de Kurt gibi güzel bir şov yapabilirim. Yani şimdiden haberiniz olsun. Beni böyle bir duruma düşürmeyin, like atıp abone olun, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki film özeti videosunda görüşürüz. Adios amigos.